Çeker bir şey yapmadı. Yemek yedikten sonra karnımda şişkinlik olursa bağırsağında mantar dolu demek. Gaz üretiyor. Ekmek yok. Beyaz undan yapılan ekmek yok. Ekmek hormonlu bir. Beyaz undan yapılan ekmek. Kimyasal madde içeriyor iki. Fare zehriyle aynıdır bu ekmek. Kandidayı besliyor. Geçen hafta, 2 hafta önce deney yaptım fabrikada. Bunun hamurunu yıkadım, yıkadım, erimiyor. Tutkal gibi yapış yapış bağırsaklarınıza, bütün vücudunuza ödeme sebep olur. Siyez unundan yapılan ekmek tüketebilirsiniz. Siyez unu. Tarif ettim nasıl kullanılacağı. Siyez unu, siyez bulguru 10.000 yıl önceki haliyle aynı. Değişmemiş, dönüşmemiş.